Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sürük, gördüğünüz gibi bugün size Minecraft e, skin nasıl değiştirilir ve nasıl kaydedilir göstereceğim. E, bugün gördüğünüz gibi benim skinim burada da bunu nasıl böyle durduracağız? Ha, tamam. Gördüğünüz gibi benim skinim burada. Evet arkadaşlar, skininizi editlediğiniz gibi yani bekletebiliyorsunuz. E, buradan save'e tıklayıp e, give me name. E, buraya ne koyalım? Ee, oyun uzmanları. Bunu böyle koydum, tamam. Şimdi yüklendi. Skinimizin linkini zaten direkt burada veriyor. Ben e, indirdim şurada. E, video şeyinden gözükmüyor da. Heh, tamam. Burada. Şimdi oyun oyun uzmanları. Şimdi aradığımızda gördüğünüz gibi direkt bizim skinimiz çıkıyor. Evet arkadaşlar, eğer premiumsanız bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim. Şurada Apply e, köşesi var. Ona tıklıyoruz. Yani çok bir şey değil. Hatta hiçbir şey değil. E, buraya username'imizi falan yazıyoruz. Ben tabi yazmıştım. E, girdik. Favorite Activity. Arkadaşlar ben bunu yazayım size. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Ee, bu sefer e, gördüğünüz gibi skinimizi şu dizide normal skin olmayacak. Şu üç piksel arm skin olacak. Ee, your skin has been changed. Ee, oldu demek arkadaşlar. Eğer bunu da e, tam kesinleştirmek istiyorsanız şuradan e, indirilen karşısında yüklenen den buradan bir sürü skin var. Yani benim heh, geldi, tamam. Ee, nerede? Heh, tam bu. Şimdi bunu aça tıklıyorsunuz. Sonra upload diyorsunuz ve gördüğünüz gibi skinimiz oldu. Ee, şimdi arkadaşlar istiyorsanız e, önereceğim size bir sürü skin var. Şu Minecraft Skins adlı klasörümde. Mesela bir bu, yani daha çok skin falan var. Yani bunlar. Şu Huawei'ninki böyle. Bu böyle. Daha bir sürü e, önerebileceğim bir sürü skin var. İsterseniz e, daha sonra isimlerini size söyleyebilirim. Neyse arkadaşlar, başka bir görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Bay bay.